Bir günle sınırlanmaya çalışılsa da bir Mayıs sadece bir tarih değil, ezilenlerin, sömürülenlerin, yok sayılanların sesidir. Bu ses, yüzyıllardır görmezden gelinen emeğin çığlığıdır. Avustralya'daki ilk yürüyüşten Chicago'daki Haymarket direnişine uzanan bu tarih, işçilerin insanca yaşamak istiyoruz haykırışıdır. sekiz saatlik iş günü talebi, yalnızca çalışma saatlerinin kısaltılması değil, emeğe, hayata ve zamana sahip çıkma mücadelesidir. Egemen düzenin her dönem bastırmaya çalıştığı bugün aslında bir hak arama günüdür. Çünkü sistem işçinin terini çok sever ama sesini asla duymak istemez. Türkiye'de de aynı hikaye defalarca yazıldı. Kutlamalar yasaklandı, meydanlar kapatıldı, insanların üzerine kurşunlar yağdırıldı. Bahar bayramı diyerek içi boşaltılmak istendi bugünün. Yetmedi, darbe sonrası tümden silinmeye çalışıldı. Ama işçi sınıfı yılmadı. Yasaklara rağmen yürüdü, gözaltılara rağmen konuştu. Bugün hala sokaklara çıkmak isteyen binlerce emekçi daha adil, eşit ve özgür bir yaşamı savunuyor. Çünkü özgürlük sadece düşüncede değil, ücrette, sendikada, grevde, kimlikte olur. bir Mayıs, patronların değil, direnenlerin, hak isteyenlerin, birlikte üretip birlikte yaşamak isteyenlerin günüdür. Emeğin sadece ekonomik değil, politik bir mesele olduğunu hatırlatmak içindir. Çünkü hak, mücadeleyle alınır, özgürlük susarak değil, haykırarak kazanılır. Elite Magazin ekibi olarak hem kurumsal duruşumuzla hem de bireysel inancımızla bugünü yalnızca anmıyor, sahipleniyoruz. Emeğin kutsallığına, özgür yaşam hakkına ve eşit yurttaşlığa olan inancımızla bir Mayıs'ın yanında yer alıyoruz. Magazin dünyasının ışıltılı yüzü ardında da alın teri, fazla mesailer, görünmeyen emekler vardır. Bu görünmeyenleri görünür kılmak, her sesin duyulmasını sağlamak bizim sorumluluğumuzdur.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.